Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bazı projelerdeki airdrop gelişmeleri hakkında konuşuyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Şu an izlemiş olduğunuz bu video bölümlere ayrılmış bir videodur ve açıklamadaki ve aynı şekilde alttaki süre barı üzerinden direkt olarak istediğiniz bölüme gidebilirsiniz ve istediğiniz projedeki gelişmeleri inceleyebilirsiniz. Videonun başında kısa bir açıklama yapacağım. Bu kanaldaki bütün videolar normalde kameralı, yani webcamli olacak. Ama bu videoyu istisnalı tutacağız. Çünkü bu videoyu benim normalde birkaç gün öncesinde paylaşmam gerekiyordu ama yoğunluktan kaynaklı olarak ancak çekebiliyorum, ancak paylaşabiliyorum. Çünkü artık gelişmelerin süresi geçmek üzere. O yüzden dediğim gibi bu video kamerası olacak. Sonraki videolarda kameralı bir şekilde devam ediyor olacağız. Şimdi bu videoda ne hakkında konuşuyor olacağız? Öncelikle bizim kanalda şu zamana kadar katıldığımız, hani yeni şeyden sonrasında katıldığımız 3 tane proje var. Bunları kısaca sözlü bir şekilde sizlere özetleyeceğim. Sonrasında 9 farklı projemizden gelişmeler var. Bunlardan sırasıyla Mira Network'ün Clock Airdrop'u var. Orada birkaç tane görevimiz var. Mavryk Network'ün testnetinde en son yapamadığımız bir işlem vardı. Onu gösteriyor olacağım. Eggdrop'un aynı şekilde bazı güncellemeleri var. Layer Edge'nin güncellemeleri var. Blockmesh'te sonrasında Telegram kısmına geçtiğimizde Vcoin'de, Rats'ta, Pocket Rocket'ta ve Iceberg'de bazı gelişmeler var. Rats'ın ve Iceberg'ün de airdrop claim işlemlerini uygulamalı bir şekilde gösteriyor olacağım ki Rats'ın airdrop claim işi için yarın son gün, Pocket Rocket ve Iceberg için ise ayın 31'i son gün diyebilirim. Şimdi sırasıyla işlemlerimize geçelim. Öncelikle Mavryk testnetinden bahsedeceğim. Hatta dur, öncelikle şu üçünden bahsedeyim. Sonrasında Maverick'e geçelim. Şimdi bu üç projeye kısaca baktığınızda şu iki proje Maverick'in Network ve Templar Protocol, bu ikisi bir testnet. Faucet'ten tokenlar alıyorsunuz ve testnet'te yapabildiğiniz kadar işlem yapmaya çalışıyorsunuz. Dediğim gibi Maverick'in testnetinde şu videoda gösteremediğimiz bir işlem vardı. Birazdan en azından bir kısmını daha gösterebiliyor olacağım. Çünkü hala testnet olduğu için hatalı çalışıyor ama bir kısmını en azından göstereceğim sizlere. İzlemediyseniz şu videoyu izleyip ondan sonrasında bu kısma bakabilirsiniz. Şu Cygnus Finance'da da şöyle bir şey var. Instagram layer ile Web3 dünyasını birbirine birleştirmeye çalışan, bunu hedefleyen bir proje diyebilirim ki Twitter'da 1.2 milyondan fazla takipçileri var. Yani sağlam bir proje. Kendi blockchain zincirlerini oluşturuyorlar. Ve şu an içinde baktığınızda bir Instagram'da giriş yapabildiğiniz oyun tarzı bir şeyleri var diyebilirim. Aynı Telegram'daki Hamster Kombat gibi, Notcoin gibi tıklayarak puan kazandığınız bir uygulamaları, bir oyunları, bir web siteleri vesaire var ve şu an bu şekilde puan farmlayabiliyorsunuz. Herhangi bir referans sistemi olmadığı için ne kadar tıklarsanız o kadar kazanıyorsunuz. Dolayısıyla ben günde birkaç kere giriyorum, böyle 1-2 dakika falan tıklıyorum, çıkıyorum. Hani tabii de 24 saat farmlamıyorum. Bunu da söylememde fayda var diyebilirim. Şimdi Maverick'in testnetinde gösteremediğimiz kısım şuydu. Şu Equities kısmında bir marketplace var. Orada testnet işlemleri yapabiliyorsunuz. Bunu videoda gösterememiştik. Çünkü o zaman launch app dediğimizde şey vardı, bakım vardı.
Şu an giriş yaptığınızda ben daha öncesinde denedim hani hata var mı diye. Şey yapabiliyorsunuz, cüzdanı sorunsuz bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Gene Mavryk'in kendi testnet cüzdanını buraya bağlayacaksınız. Burada işlem yapabilmeniz için şuradaki Get Pro aracılığıyla Pro'yu almanız gerekiyor. Bu Pro için yanlış hatırlamıyorsam herhangi bir şey falan almıyor, ücret almıyor. Gördüğünüz gibi direkt olarak bize cüzdanımızı Pro'ya geçirdi ve şuradan Go Main dediğimizde direkt olarak artık Pro cüzdanı kullanıyoruz ve bu şekilde burada işlem yapabiliyoruz artık. Burada öncelikle Marketplace kısmına geliyoruz ve burada bizim 4 tane alabileceğimiz şey var. Aslında burada bir nevi token stake ediyorsunuz gibi düşünebilirsiniz. Birazcık hani şekilli şukul yapmışlar gibi düşünebilirsiniz. Şurada geriye kalanlar, şu sarı olanlar, coming soon yazanlar şu an henüz kullanılamıyorlar. Buradan herhangi birisine giriş yaptığımızda bizim şey yapmamızı istiyor. USDT kitleyerek bir nevi burada token tarzı bir şey alıp APY oranından faydalanmamızı istiyor. Ama şöyle bir şey var. Şu an ne kadar hani ben Mavryk'in kendi testnet faucetinden bir türlü şeyi alamadım. Şu USDT'yi alamadım. Niye bilmiyorum. Bir türlü alamadım. Request dediğimde şurası dönüyor, dönüyor, dönüyor. Aradan bir belli bir süre geçtikten sonrasında bu dönme bitiyor. Hani tamam diyorum, hani token geldi artık diyorum. Token şeye giriyorum. Mavryk'in cüzdanına giriyorum ama bir türlü token gelmemiş oluyor. Yani dolayısıyla ben şu ana kadar USDT alamadım. USDT dışında da bir token gördüğünüz gibi kullanmama izin vermiyor. O yüzden hani maalesef uygulamalı bir şekilde gösteremiyor olacağım. Ama dediğim gibi az önce yaptığımız gibi şuradan Mavryk Pro'ya geçtikten sonrasında, yani testnet cüzdanınızı Pro'ya geçirdikten sonrasında yapmanız gereken şey şuradan USDT aldıktan sonrasında buradan atıyorum gelip de 100 USDT'lik buradan continue deyip satın almak ve bu şekilde ilerliyor diyebilirim. Bunun yanı sıra şurada Advanced Trade diye bir kısım açılmış. Bu normalde yoktu. Bunu da sonradan eklemişler. Şurada belli başlı token pariteleri var. Bu pariteler üzerinde alım satım işlemleri yapabiliyorsunuz. Gene USDT ile alım satım yapabiliyorsunuz. Ben gördüğünüz gibi bahsettiğim şekilde dönüyor simgesi gitti. Yani tekrardan tıklayarak token alabiliyoruz. Ama cüzdanımıza herhangi bir USDT vesaire gelmedi. İçe aktarma falan gerekmiyor. Hatta şöyle göstereyim. Aktivite kısmında USDT'nin geldiğine dair bir işlem de yok. Dolayısıyla hani gelmediğine buradan anlayabilirsiniz. Ama Faucet'ten siz USDT alabilirsiniz. Bu hata giderildikten sonrasında aldığınızda mutlaka buralarda alım satım yapmayı ve işte bu marketplace'ten işte alımlar vesaire ve yapmayı mutlaka unutmayın. Çünkü testnet'te ne kadar çok işlem yaparsanız sizin için o kadar iyi diyebilirim. Şimdi onun haricinde sırasıyla projelerimizden devam edelim. Gomble Squad'da, daha doğrusu bizim şey olarak bildiğimiz Egg Drop olarak bildiğimiz projede de bir güncelleme var. Proje ayın 31'inde olması lazım. Launch pool'unu vesaire bitirecek ve 21 Nisan itibariyle de listeleme işlemlerini gerçekleştirecekmiş. Ben birazcık duyurulara baktım. Hani 21 Nisan olayını tam bulamadım ama yorumlarda vesaire birçok arkadaşımız bunu söylüyordu. Yani büyük ihtimalle 21 Nisan'a kadar, 21 Nisan'da listeleme vesaire gerçekleşecek. Bunun için yapılması gereken belli başlı şeyler var. Ben mesela şu an burada Launchpool'a tokenlarımı vesaire stake etmişim. Buraya bir de cüzdan bağlamanızı istiyor. Siz Gomble Squad'ın kendi linkiyle beraber direkt giriş yaptığınızda zaten web sitesine giriyorsunuz. Telegram'la giriş yaptıktan sonrasında sağ üstte şöyle bir cüzdan simgesi var. Buraya tıkladığınızda yeni bir cüzdan oluştur diye bir düğme var. Direkt olarak ona bastığınızda aynı şu şekilde olduğu gibi bir cüzdan oluşturuyor. Yani ben oluşturma aşamaları vardır diyordum ama yok, direkt cüzdanınızı oluşturuyor ve bu şekilde veriyor. Ondan sonrasında şu ayarlar kısmından şuradan nerede Manage Wallet seçeneğinden Export Private Key deyip Private Key'inizi, yani gizli kelimenizi vesaire kaydettiğinize emin olun. Çünkü sonrasında falan cüzdanınıza vesaire ulaşamazsanız en azından bu Private Key aracılığıyla direkt olarak cüzdanınızı içe aktarabilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla Arbitrum ağında direkt olarak bizlere bir cüzdan oluşturuyor ki BNB ağına da geçmemize izin veriyor. Bu şekilde bir cüzdan oluşturabiliyorlar ki zaten bu adamlar, yani Gomble Games, BNB ağından ve Binance Labs'ten de desteği bulunan bir proje. Dolayısıyla hani desteklemesi aslında bu ağı desteklemesi aslında gayet olası diyebilirim. Onun haricinde zaten bu adamlarda bir şey yok. Şu an dediğim gibi Launch Pool süreçleri devam ediyor. Artık hani durmadan ikinci Launch Pool, üçüncü Launch Pool yok, üçüncü Launch Pool falan durmadan bu şekilde ilerledikleri için tekrar tekrar her Launch Pool'dan bahsetmeme gerek yok diye düşünüyorum. Şu an hani bilmemiz gereken önemli şey, buraya cüzdanımızı bağlamamız gerekiyor ve ayın 21'inde, yani 21 Nisan'da da listeleme gerçekleşecek. Zaten yeni güncellemeler geldikçe önümüzdeki videolarda tekrardan bahsediyor oluruz. Mira Network'ün Clock app'inde de bir güncelleme var. Baktığınızda zaten daha öncesinde şurada işte komutlar girerek vesaire buradan sorgular yapabiliyorduk. Günlük 10 tane sorgu hakkımız vardı ve bunların karşılığında Mira puanları kazanıyorduk. Bu şekilde kazanmaya devam edebiliyoruz. Bunlara ek olarak şurada New Task adında bir bölüm açılmış durumda ve burada şu anlık 3 tane görev var. Bunları tamamlayarak ekstradan puan alabiliyorsunuz. Bunları da yapmayı unutmayın diyelim. Çünkü girdiğinizde ana ekranda çok fark edilmeyebiliyor. En azından videoda kısaca bahsetmek istedim. Ondan sonrasında Blockmesh. Şimdi Blockmesh ile alakalı yakında TG airdrop vesaire gerçekleşebilir. Çünkü insan olduğunuzu doğrulamanız isteniyor. Şuradan şey olarak bakacağım. Benim hesabımdan çıkış yapılmış sanırsam. Ben tekrardan bir hesaba giriş yapayım. O şekilde devam edelim. Interact üzerinden sizlerin kimliğinizi doğrulamanız isteniyor. İnsan olduğunuzu doğrulamanız isteniyor. Bunun için de ne yapacaksınız? Şuradan perk kısmına giriş yaptığınızda Interact butonuna tıklayacaksınız. Gördüğünüz gibi benim diyor, senin diyor para kazanmak TR Gmail ile beraber Interact'ta bir hesabın yok diyor. Bu da ne anlama geliyor? Bizim Interact Quest kısmına gireceğiz ki bunun linkini açıklamada bırakıyor olacağım. Şuradan sign in diyeceğiz ve buraya mailimizle beraber giriş yapacağız. Ben direkt Google'ı seçeceğim. Burada Google'dan aynı mail, yani Blockmesh'e kayıt olduğumuz aynı maili seçtiğinize emin olun. Gördüğünüz gibi Google hesabımızda direkt olarak giriş yapmış olduk. Ondan sonrasında yapmamız gereken şeyler, Burada KYC seçeneğinden herhangi biri aracılığıyla kimliğimizi doğrulamak. Burada ben videoda OKX'i gösteriyor olacağım. Diğer borsalarda da gene benzer mantıkla işliyor diyebilirim. Bunun için geldiğinizde sizin öncelikle ZK Pass isimli bir tane eklentiye ihtiyacınız var. Direkt olarak şu şekilde Google'da bir aratma yaptığınızda direkt zaten gördüğünüz gibi şeyde çıkıyor. Chrome'un web store'unda çıkıyor. Bunu Chrome'a ekleyeceksiniz ve ondan sonrasında bu sizin OKX hesabınızla Interact'ın eşleştirilmesini sağlayacak. Merak etmeyin, OKX hesabınızdan herhangi bir varlığı vesaire çekemezler. Sadece hani doğrulama için kullanıyorlar diyebilirim. Şuradan hemen sabitleyelim şurayı. Zaten ben de yapacağım şimdi. Şuradan Enter the World diyoruz. Ondan sonrasında kendi portalına yönlendiriyor. Connect Wallet deyip buraya herhangi bir cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Ben MetaMask'ımı bağlayacağım buraya direkt olarak. Yüklensin bakalım. MetaMask'ımız geldi. Buradan bağla diyorum. Ondan sonrasında direkt bağlamış olduk. Hangi ağa geçmek istediğimizi soruyor. Hiç önemi yok. Hadi biz Base ağına geçelim. Önemli değil dediğim gibi zaten. Şimdi buradan geleceğiz, artık Interact içerisine gireceğiz ve buradan gördüğünüz gibi buradayız. Buradan Verify'e tıklayacağız. Şu an onaylamayacak. Niye? Çünkü görev yapmadık. Şuraya tıklamamız gerekiyor. Burada bize direkt olarak şey yönlendiriyor. Interact'ın Humanity şeyine, kontrol kısmına yönlendiriyor. Kendi bir kısım var gördüğünüz üzere şu şekilde. Buradan Get Started diyoruz. Ondan sonrasında insan olup olmadığımızı vesaire doğrulayacak. Şurada bizim şeyimizi bağlayabilmemiz için, OKX hesabımızı bağlayabilmemiz için bir seçenek olacak. Tekrardan ileri diyorum. Birazdan borsa seçenekleri gelecek. Oradan ben OKX'i bağlayacağım. Siz isterseniz Binance'i bağlarsınız, İsterseniz diğerlerini bağlarsınız. Bu tamamen size kalmış diyebilirim. Bu gelen ekranda direkt şurayı skip diyorum. Bu ekrandayken az bir şey aşağı iniyoruz. Zaten gördüğünüz gibi borsa seçeneklerini burada direkt olarak görebiliyorsunuz. Ben dediğim gibi OKX'i bağlayacağım. Buradan Connect seçeneğine tıkladıktan sonrasında gördüğünüz gibi OKX seçeneği var. Tıkladığımızda ve tekrardan Connect butonuna tıkladığımızda OKX'in kendi sitesine bizleri yönlendiriyor olacak. Hatta Connect dedim. Şu an gördüğünüz gibi OKX'in direkt Balance seçeneğine yönlendirdi ve bizim burada bir şemamız direkt olarak eşleşti gördüğünüz gibi Interact Verification diye direkt olarak eşleşti. Buradan Start dedikten sonrasında bizim zaten direkt olarak Interact'la bağlantımızı sağlayacak ve bu şekilde basit bir şekilde bu borsa hesabımıza sahip olduğumuzu ve kimliğimizi doğruladığımızı doğrulamış olacağız. Gördüğünüz gibi başarıyla yaptın dedi, 100 puanımızı verdi ve burada onaylamış olduk. Diğer borsaları da bağlayabilirsiniz. Gene aynı mantıkla işliyor, haberiniz olsun. Buradan tekrardan şey kısmına geliyoruz. Blockmesh'in görevlerine geliyoruz ve OKX kısmından Verify'e tıklıyoruz ve buradan mutlaka bu 50 puanı aldığımıza emin oluyoruz. Şu an gördüğünüz gibi bu görev tamamlandı olarak işaretlendi bende ve 50 puanı kazanmış olduk. Bu şekilde buradan en azından birini yapmanız yeterli olacaktır. Şunları da ekstra işte Blockmesh'i takip et gibisinden şeyleri de yapabilirsiniz. Bunlar zaten zor değil. Önemli olan şu 4 tanesinden işte Binance, Coinbase, Bybit veyahut OKX. Bu dördünden birisini yaptığınızda emin olun ki airdrop'ta sıkıntı yaşamayasınız. Bunun için tam ne kadarlık bir süre kaldı inanın bilmiyorum ama ne kadar hızlı tamamlarsanız O kadar iyi diyebilirim. Çünkü bayağı bir süredir var bu yani. Ben bir türlü videosunu çekemedim. Nasip olmadı. Ondan sonrasında burada Blockmesh'e geldiğimizde kendisinin şuradan interact kısmına tıklayacağız. Gene eşleşme dedi. O zaman sayfayı yenileyeceğiz. Arkadaşlar bu kısımdayken yapmanız gereken bir detay var. Bunu yaptığınızda kolay bir şekilde halledebiliyorsunuz. Hatta şu şekilde göstereyim. Interact kısmına tıkladığımda gördüğünüz gibi sign diye başarılı bir şekilde tamamladığımı söyledi. Peki bunun için ne yapmanız gerekiyor? Görevler kısmına girdiğinizde burada şöyle göstereyim. Normalde şu şekilde görünüyor ya bütün görevleri tamamlamadığınızda. Şurada ikinci seçenekte Connect Your Blockmesh Email diye bir seçenek var. Buraya tıkladığınızda sizin aslında ne yapmanız gerektiğinizi anlatıyor. Öncelikle diyor şu web sitesine git diyor. Ben şu an gidemiyorum. Web sitesi açılmıyor diyecektim. Mübarek az önce videoda öncesinde deniyordum. Açılmıyordu. Videonun şansına açıldı. Her neyse. Burada geldiğinizde artı butonuna tıklayacaksınız. En üstten e-mail seçeceksiniz ve ondan sonrasında e-mailinizi girerek direkt olarak sizin e-mailinize gelen doğrulama kodu olacak. Onu oraya girdiğinizde e-mailinizi bağlamış olacaksınız ve bu şekilde e-mail bağlama işleminin ardından şuraya geleceksiniz. Next diyeceksiniz ki gördüğünüz gibi burada da mailini seç falan gibisinden az önceki şuradaki ekranı anlatıyor. Next diyoruz ve buradan Verify'e tıklıyoruz ve buradan Verify'e tıkladıktan sonrasında artık Blockmesh'teki interact kısmına tıkladığınızda başarılı bir şekilde buradaki rolü alabiliyor olacaksınız. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi görev burada yapılmış olarak sayıldı ve nereye geldi? Şu aşağıya bir yere geldi büyük ihtimalle. Aynen gördüğünüz gibi şuraya geldi ve bize de 7000 adet puan kazandırmış. Allah bereket versin diyelim ve videomuza devam edelim. Bu kısımda gösterebileceklerim bu şekilde. Şimdi gelin Telegram'da göstereceklerime geçeyim. Hatta bakayım Telegram'da gösterecektim. Neyse telefondan göstereyim. Hani bir kısmını bilgisayardan gösterecektim de tamamını telefondan göstereyim. Daha iyi olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda telefon ekranında görüyor olmanız lazım. Bu video sırasıyla neleri yapacağız onun üzerinden ilerleyelim. Öncelikle Iceberg'den bahsedeyim. Hani Iceberg'de aslında bahsedeceğim bir şey yok. O yüzden hızlı geçeceğim. Bunu bildiğiniz üzere claim zaten açılmıştı ve şu an bitmesine yaklaşık 4 gün var. Ben de videoda claim ederim diye bekletmiştim. Şu an sizlerle beraber claim edeceğim. Buradan claim airdrop dediğimde şu an bana 290 bin adet token vermiş durumda. Bunun hani ben çok karlı olacağını bu arada zannetmiyorum. Çünkü 1,5 adet ton coin alıyor bizden ve hani bu bence yüksek bir meblağ. Gene hani baktığınızda 4-5 dolara falan tekabül ediyor sanırsam ama gene bence fazla hani bir fee ücreti olarak. Yine de adamların işte bahanesi klasik, işte ağ ücretleri için, yok şunun için bunun için kullanılacak falan gibisinden şeyler söylüyor. Biz gene cüzdanımızı bağlayalım, token'ımızı claim edelim, kenarda dursun. Şuradan claim iceberg dedikten sonrasında büyük ihtimalle cüzdanımdan 1,5 ton coin isteyecek diye düşünüyorum ama claim butonuna tıklattırmıyor. Tekrardan claim'e tıklıyorum. Şu an tekrar tıklamıyor. O zaman ne yapacağız? Sayfayı yenile diyeceğiz şuradan.
Hala hatalar yoktur diye düşünüyorum. Neyse, tekrardan claim'e basıyorum. Aynen gördüğünüz gibi işlemi cüzdanıma yolladı. Öbür tarafta iptal etmedik. Bizden 1,5 ton coin alacak. Yaklaşık 223 TL'ye tekabül ediyormuş. Confirm dedim. Onayı verdim ve bu şekilde buradaki claim işlemlerini de gerçekleştirebilirsiniz. Eğer hala yapmadıysanız benim gibi son 4 gün kalmış, haberiniz olsun. Yani 1 Nisan itibariyle büyük ihtimalle claim edemiyor olacaksınız. Bunun benzeri bir durum Rats projesi için de geçerli. Bugün son gün, hani ben birazcık geç kaldım maalesef videosunu çekmek için. Bunu kesinlikle kabul ediyorum. Ama en azından videoda göstereyim diye şimdi claim ediyor olacağım. Son saatler çünkü şu an. Hani ayın 28'i son olarak görünüyor ama 28'ine girdiğimiz andan itibaren claim'i kapatabilirler veya 28'inde de claim devam ediyor olabilir. Umarım dediğim gibi sorunsuz şekilde sizler de halledebilirsiniz. Şu hani artık şu onaylanırsa şey yapacağız. Gerçi arka planda kendiliğinden devam edebilir. Ben o ara diğer güncellemelerden bahsedeyim. Vcoin'de şey var, bir gelişme var. Vcoin'e baktığınızda 29.04 yani 29 Nisan itibariyle listelemenin gerçekleşeceği kesinleşti. Bazı borsalarda onaylandı diyor ama borsaların isimlerini ben göremedim. Zaten duyuruyu şurada görüyorsunuz. Hatta şuradan direkt çevir deyip sizlere Türkçe'ye çevireyim. Şu şekilde ekranda okuyabilirsiniz. Sizler videoyu durdurup kısacası hani şeye baktığınızda, duyuruya baktığınızda kısacası 29 Nisan'da listeleniyor olacakmış. Borsalarda doğrulanmış. Şu an herhangi bir açıklanan borsa yok. Claim süreciyle alakalı da çok mühim bir şey demiyorlar. Yakında büyük ihtimalle onları yavaş yavaş açıklarlar diye düşünüyorum. Vcoin'deki gelişmeler bu şekilde. Iceberg onaylandı mı bakayım. Transfer hala işlem şeyde diyor. Tamam, şeyde kalsın o. Onun haricinde bakıyorum Birds pre-market'te listelenmiş. Hani bu çok aşırı önemli bir şey değil diye direkt detaylarına girmedim ama proje olarak Birds'ün önü birazcık açık. Niye? Çünkü Sui ağında ve Sui de şu an bayağı sağlam desteklerle ayakta kalmayı başarıyor diyebilirim. Onun haricinde Pocket Rocket'ta önemli bir şey var. Onu göstereyim sizlere. Direkt olarak WhiteBit borsasındaki hesabınızı buraya bağlayabiliyorsunuz. Daha öncesinde hatırlarsanız şuradan airdrop sekmesi aracılığıyla White Wallet'ımızı bağlamıştık. Artık şuradan detay kısmına ve buradan da ayarlar kısmına girdiğinizde WhiteBit'in kendi şeyini bağlayabiliyorsunuz. Borsasını bağlayabiliyorsunuz. Bunun için de ne yapacaksınız? Bağlan butonuna tıklayacaksınız. Kendisi zaten WhiteBit'in uygulamasını açıyor. Mobil uygulamasını açıyor. Ben de yüklü olduğu için açtı. Yüklü olmayanlar da web sitesine vesaire yönlendiriyor olabilir. Geldiğimizde şuradan accept diyoruz ve ondan sonrasında direkt olarak aslında şeyimizi bağlayabiliyoruz. Nedir ismi? WhiteBit hesabımızı Telegram botuna bağlayabiliyoruz. Şu anda Telegram'la aç diyorum ve şuradan gördüğünüz gibi Telegram'la açtı ve büyük ihtimalle birkaç saniye içerisinde bağlanmış olacak diye düşünüyorum. Tahmin ettiğim üzere sayfayı yenilediğimizde, yani botu tekrar başlattığımızda gördüğünüz gibi WhiteBit hesabımız buraya bağlanmış olarak görünüyor. Bu şekilde bağlayabilirsiniz.
Bağlayın, zararı yok ki büyük ihtimalle airdrop'u direkt buraya claim etmemize de izin verebilirler. Burada oldukça olası. Bunun için de son tarih 31 Mart, haberiniz olsun diyelim ve Pocket Rocket'ı kapatalım. Buradaki gelişmelerde bu şekilde. Iceberg büyük ihtimalle arkada claim etmesi birazcık zaman alacak. O yüzden onu kenara bırakıyorum, artık onunla konuşmayacağım. Son olarak Rats'ın airdrop claim'i açıldı bildiğiniz üzere, daha doğrusu bayağı bir uzun süredir açık. Ben daha yeni claim ediyor olacağım. Bugün son gün zaten. Polygon ağında direkt olarak claim edebiliyorsunuz. Burada bende gördüğünüz gibi 400 bin küsür var. Ne kadar karlı olur, ne kadar zararlı olur. Hani çünkü claim ederken şöyle next diyeyim. Claim ederken bize 15 adet Polygon lazım olacak. Hani bunu ödemeye değer mi değmez mi? Size kalmış. 15 adet de yaklaşık 3-4 dolara falan tekabül ediyor. Ben yine tabii ki de claim edeceğim. Bence değer çünkü. Şuradan Connect Wallet deyip MetaMask'ı seçiyorum. Ben çünkü MetaMask'ımı bağlayacağım burada. Direkt MetaMask'ın mobil uygulamasını beni yönlendiriyor. Hani bilerek telefonda gösteriyorum ki hani büyük ihtimalle çoğunuz telefondan direkt claim edeceksiniz. Sizlere de göstermek açısından daha iyi olacaktır. Çünkü bazen bilgisayardan gösterince işe yaramıyor diyenler olabiliyor. Şimdi buradan geldiğimizde gördüğünüz gibi ben daha öncesinde 21 adet Polygon'u cüzdanıma atmıştım sizlere gösterebilmek açısından. Bu arada ben 5 dolara almıştım. Polygon'un fiyatı birazcık düşmüş. Her neyse, şuradan bağla diyorum ve izinler güncellendi dedi. Yani büyük ihtimalle bağlantı sağlanmış oldu. Şuradan MetaMask'ın içerisine girmeyeceğiz. Telegram'ın içerisine giriş yapacağız. Ve gördüğünüz gibi sağ üstte cüzdanımız bağlandı. Bakiyemiz de burada görünüyor. Claim Now'a tıkladıktan sonrasında claiming diyor ve bizi tekrardan MetaMask cüzdanımıza yönlendiriyor. Gelen ekranda büyük ihtimalle bizden bir miktar Polygon isteyecek. Şuradan geldiğinizde şu an 14.7 adet Polygon'u bizden alacağını söylüyor ve 400 bin adet Rats'ın kendi token'ını bizim cüzdanımıza vereceğini söylüyor ve buradan da işte ne kadar işlem ücreti alacağını vesaire söylüyor. Onayla dedikten sonrasında MetaMask'ımızdan onayı verdik. İşlem gönderildi dedi ve TX'imiz de burada gördüğünüz gibi Polyscan üzerinden bizlere vermiş oldu. Hatta ben tıklayayım, bir şey açmış olalım. TX'imiz kenarda dursun. Şu an claiming olarak görüyor. Token claiming successful dedi ve artık yapacağımız başka bir şey yok. Şuradan tekrardan MetaMask içerisinde giriş yaptığımızda buradan tokenları içe aktar kısmına giriş yapmamız gerekiyor. Ve buradan özel token içerisinde giriş yapıyoruz. Buraya sözleşme adresini yazmamız gerekiyor. Bunun için gördüğünüz gibi burada kontrat adresini direkt olarak vermişler bizlere. Kolaylık olması açısından geliyoruz şuraya, sözleşme adresini yapıştırıyoruz. Ondan sonrasında zaten sonraki dediğimizde direkt olarak RATS'lar burada göründü. İçe aktar diyoruz ve ondan sonrasında tokenları direkt olarak içe aktarmış olduk. Şu an gördüğünüz gibi 400 bin tokenımız direkt olarak anlık hesabımıza geldi. Ama fiyatı görünmüyor. Niye? Çünkü henüz bir listeleme vesaire gerçekleştirilmedi. Bunun için de son gün bugün ya da yarın. Umarım siz bugüne kadar claim etmişsinizdir. Dediğim gibi bu konuyla alakalı tamamen ben haksızım. Çünkü videoyu birazcık geç çektim. Lütfen kusuruma bakmayın.
Şu an için baktığınızda başka gösterebileceğim şey aslında hem var hem yok diyebilirim. Çünkü benim şu an videoyu çektiğim saatlerde Twitter maalesef çöktü. Hani ülke gündemine az çok aşinasınızdır diye düşünüyorum. Twitter çöktüğü için de maalesef Twitter üzerinden gösterebileceğim bazı işlemleri gösteremiyorum. Ama onunla alakalı da en kötü yarına bir video çekiyor olacağım. Artık düzenli oturtacağız ve yarın da tekrar video çekip onunla alakalı paylaşımı yapıyor olacağım. Bir iki tane waitlist falan var. Onu hatta yarınki ana kanaldaki videoda böyle toplu bir waitlist videosu paylaşmayı düşünüyorum. Direkt onun içerisinde de dahil edebilirim. Zaten hep beraber göreceğiz. Ben onunla alakalı duyuruda not düşerim diyelim ve videomuzun sonuna gelelim. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.